Mete abi dikkat.
Yedi bayağı yedi. En arka binanın arkasında. Ya binaya girecek ya öyle duracak.
Abi gelin oraya oynayalım o zaman. Oraya biz alalım.
En arka beyaz iki katlı olan da. Bir tane daha yedi. Canı bir bir. Koş koş.
Evet gördüm gördüm. Camı bizden biri kırdı değil mi evden?
Evet.
Yok da sağ çok açık.
Bakıyorum.
Sağdan kesin yeriz bak. Hiçbir kişi çıkmadı.
Üste çıktı.
Değil mi çıktı?
Ben yaklaşıyorum eve.
Nice lan sana.
Anasını sattım. Böyle durun.
Helal.
Oyna o ev.
Gel abi gel. Gel oyna, o evleri biz alalım. Yeterli bize.
Okey.
Abi biz hala
Evet.
Evet ben de gördüm.
ya. Biz hala göremedik gerizekalı. Aa,
Siktir lan, öyle vuruş mu var? Çok pis DMR oynuyor, dikkatli bak. O lavuğa.
Evet. Gelecek şimdi, pik atacak bak dağın sağında. Ağaçta ağaçta. Ağaçtan ayrıldı galiba, bilmiyorum.
ağaçta.
Ağaçta.
Oo, mesafeye bak.
Helal.
Nice shot lan sana.
Dediğim mi oynamak lazım.
Abi tamam. Şey biraz etrafı kontrol buraya geçirmemiz lazım.
İki kişi kaldı.
Şimdi bize sıksınlar da. Hitbox bize olalım şu an.
Ben bir smoke atayım mı yola?
Yol smokladık biraz da.
Nerede bu ağaç?
Nerede göremiyorum şu an ben.
Şeyde o
Nerede?
Adam şeyde 200'de ağacın orada.
tepenin orada.
200'de. Drop'un orada mı?
Yok, sağ tarafında.
Full droplu bu eleman ya. Her şey drop'tan.
Hay sikeceğim senin vuruşunu.
Abi tamam, ayıltın. Ayıltın.
Ya MK var ya, MK çok tehlikeli ya.
Ben ayıltın. Alanın içine gir sen. Dur abi dur, oynama. Yeşil yeşil oynama yeşil.
Bir iki hit attım sanırım ona ya.
Mete biraz dur. Mete biraz dur. Biraz dur, oynama adama.
Sakin kalın, sakin kalın.
Biraz dur oynama.
Abi bak yaptım.
Yeşil canını bas gel abi.
Yalnız beni görebilir o.
Ben karla bakıyorum şu anda. Çıkarsa vururum yani.
Sen bak abi. Bana bir şey.
Oh, al sana.
Nice shot lan sana.
Şerefsiz.
Nice shot beyler, güzeldi.
Bravo.
Sabahtan beri var ya.
Bravo bravo bravo. Ben tam arkalıyordum. Bana bakar mısınız?
Beyler bir dakika ihtiyaç molası, tuvalet.